Açıdan da anladığınız gibi bugün daha farklı bir konsept olacak. 2023'te okuduğum en iyi 5 kitabı sıralamaya çalışacağım ve kalan kitapları da 3 kelimeyle özetleyeceğim. Hadi başlayalım.
Hadi Arif, başlayalım.
Şimdi ilk seni şöyle alalım. Ben burada dur. Bunlar Japonya'dan Berkant'ın hediyesi. 5 numarada son videodaki İknanın Psikolojisi. Bence genel anlamda çok güzel bir kitap.
Oha.
Psikolojiyle alakası olmayan kişiler de okuyabilir. Gerçek hayattan bir sürü esinti var ve işinize, hayatınıza da entegre edebileceğiniz bir sürü şey var. Şimdi 4 numaradan önce bir mansiyon ödülü vermek istiyorum. İlber Ortaylı'nın İnsan Geleceğini Nasıl Kurar? Bu 5'e bunu mu koysam bunu mu koysam diye düşündüm. Bu daha hayata genel bakıştan söz ediyor. Bu daha spesifik bir konudan söz ediyor. Bu daha çok ilgimi çekmiş. Tabii insandan insana değişir. Bunu da 6 numara gibi düşünebiliriz. Onun altına koyayım. 4 numarada benimle hiç alakası olmayan bir kitap. Aşkın Celladı. Psikoterapi öykülerinden bahsediyor ama benim çok hoşuma gitti. Çünkü çok derin şeyler anlatıyordu ve benimle o kadar alakası olmasına rağmen bu kadar etki gösterdiği için 4 numaraya koydum. 3 numarada keşke daha yukarılara keşke daha yukarılara
Kalite.
koyabilseydim dediğim bir kitap var. O kadar güzel bir anlatıma sahip ki cidden Richard Feynman'ın neden en iyi öğretmen dediklerini anlıyorum. 3 numarada Altı Kolay Parça. Şimdi sırada 2 numarada Pür Dikkat. Yani ilk videolarım Pür Dikkat ve Pür Dikkat'ın esintilerinden oluşuyordu. Diğer videolarda başka kitaplar anlatsam bile Pür Dikkat'ten bahsetmek istiyordum. Çünkü o deep work olayından benim algımı açmıştı bir anlamda. Şimdi benim için yılın en iyi kitabı. Ne bir kişisel gelişim ne bir düz roman. Bu senenin benim için en iyi kitabı Steve Jobs. Çünkü ben Steve Jobs'ı ne kadar bilsem etsem de bu kadar renkli bir hayatı, bu kadar ilgi, inspirational bir hayatı, inspirational ne ya? Ne demekti ya? Bu kadar ilham verici bir kitap olmasını beklemiyordum. Zaten çok değişik bir hayatı var ve yazar da tam hikayeleştirebildiği için süper bilgileri böyle güzel bir hikayeyle harmanlamış ve sana da ilham verici bir hava katıyor. Benim için bu yılın en iyi 5-6 kitabı bunlardı. Şimdi diğer kitapları da 3 kelimeyle özetlemeye çalışacağım. Bunları böyle koyayım. Anabasis, Türkiye'de geçen yolculuk. Cicero'nun Siyaset Sanatı. Bu küçük kardeş olan Cicero. Siyaset hakkında şeyler. Bu büyük tanınan abi Cicero, dostluk üzerine, dostluk nasıl kurulur? Seneca, yaşamın kısalığı, mutluluk üzerine, hayattan zevk almak. Outliers, farklı nasıl olunur? Bilgenin Güncesi Naval Ravikant. Bu adam ne kadar sakin. Akıllı, hızlı, başarılı, çok kötü bir kapağı var ama 3 kelime yapacağız dedik. Cidden başarılı taktikler.
Bok. Yarı bok. Tartışmalı bok. Psikolojin sıkıntıdaysa al. Bence okey. İngilizcen iyiyse güzel. Garip garip cümleler oluyor ama. Hayattan zevk al. Sosyal medyayı bırak. İşinde zanaatkar ol. Mitolojiler nasıl başlamış? Psikolojinin tarihçesi. İki kelime oldu. Psikolojinin tarihçesi böyle. Bu arada bunlar Ekim'den beri okuduğum kitaplar. Çünkü diğer kitaplar yanımda değil. Şunları bir şöyle geri yerine bırakayım. Şu beşli kalsın.
Merhabalar.
Bunun dışında da şu iki kitabı okumaya devam ediyorum. Büyük ihtimalle yeni yıl olmadan da bu iki kitap da biter. Bunları sıralamaya koymadım o yüzden. Ve küçük bir spoiler vermek istiyorum. Takipçilerim önerdiği kitaplardan birini aldım. LOL kitabı. Büyük ihtimalle 2024'ün de ilk videosu bunun hakkında olacak. Yani her yorumu okuyorum. Cevaplamaya çalışıyorum. Önerdiğiniz kitapları da bütçem yettiğince almaya çalışıyorum. Bunun dışında bir kitap daha aldım. Çalınan Dikkat. O da elime ulaşmadı. Ondan gösteremiyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atabilirsiniz. Like beni kesmez, ben daha çok destek olacağım diyorsanız da abone olabilirsiniz. Hepinize mutlu yıllar dilerim. Bakalım sıradaki video ne olacak.